Tabii çok haklısınız. Bu kader ne kadar anlatılırsa anlatılsın, içimizde tam idrak edilmeden yerleşmiyor. Aslında her şeyin levh-i mahfuzda yazılı olduğunu düşünelim. Her şeyin. Dolayısıyla da her şey kaderimizde var. Kader hiçbir şekilde değişmez. Ancak kaderi karşılama şekli değişir. Yani aynı kaderi yaşayan iki insan, mesela evini su basmış iki insan görmüştüm. Bir tanesi beddua ede ede su şirketine, açık musluğu açık bırakana, o geçirdiği dört beş saati hayatı kendine mahvederek, rezil ederek geçirdi. Diğer hanımefendi ise, oh evime bet bereket geldi, taşlar dirildi, ne kadar şanslıyım. Çok şükür bir sıkıntı gördüm ki sonunda mutlaka bir güzellikle karşılaşacağım, Allah'ın selamını alacağım diye karşıladı. O iki yüz saati Allah'la irtibat kurarak diri olarak geçirdi. Görülüyor ki kader aynı olmasına rağmen iki kişi farklı farklı aynı kaderi yaşayabilir. Dua ise ezeli nasiptir. Yani dua Allah'ın içimize verdiği istek sonucunda, bizim kaderimize göre içimize verdiği istek sonucunda bizim o isteği Allah'a aşikar etmemizdir. Kendimizden akıl edebileceğimiz bir şey değildir. İçimize Allah koyar o isteği. İki sebepten koyar. Birincisi, e, kaderimizde o duanın olması vardır. Onun için bize dua ettirir, yalvarttırır. Yani ortaya çıkacak hali senin gayretine bağlar. İkincisi ise o duayı istetir bana ama cevap vermez. Bu şekilde beni imtihana sokar. Bakalım itiraz edecek miyim, etmeyecek miyim diye. Her iki halde de bilelim ki dua kaderin neticesidir.